In order to let you have a life that matches with your lifestyle. Gulan Park Shopping Mall will let you do your shopping joyfully with its gorgeous and sophisticated design.
زۆر سپاس. Thank you so much. داوا لە بەرێز خاتوو ئێبرو ئۆزەر دەکەین، سەرۆکی بۆردی گروپی کۆمپانیاکانی سەبری ئۆزەر، بفەرموویت بۆ پێشکەشکردنی وتارەکەی.
کە کار لەسەر ئەم پرۆژانە بەردەوام بوو وەکو تەحەدایەک بەرامبەر بە هێزی ڕەشی تیرۆر کە چۆن پێشمەرگە لە خەتی پێشەوە شەڕی داعش دەکا، ئەوە وەبەرهێنەرەکانیش لە ناو کوردستان پرۆژەکانی خۆیان جێبەجێ دەکەن و ڕێگە نادەین کە هیچ هێزێک ڕێگەی پێشکەوتنی کوردستانمان لێ بگرێت. ئێمە لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان بەڵێنی ئەوەمان داوە کە هاوکاری کەرتی تایبەت بکەین بۆ ئەوەی حکوومەت لە کەرتی گشتی و کەرتی تایبەت بەیەکەوە بتوانن زیاتر خزمەتگوزاری بگەینە هاوڵاتیانی هەرێمی کوردستان. کە دەبینین ئاستی کواڵیتی و دابینکردنی پێداویستیەکانی خەڵکی کوردستان لێرە لەناو کوردستانەوە ڕۆژ بە ڕۆژ بەرەو پێشەوە دەچێت، جێی دڵخۆشیە. هیوادارم نەک تەنیا لە هەولێر، لە هەموو شار و شارۆچکەکانی تری کوردستانیش وەبەرهێنان بەردەوام بێت و ئێمە زیاتر بتوانین خزمەتگوزاری بگەینە هەموو هاوڵاتیانی خۆشەویستمان. هیوادارم کۆمپانیاکانی بیانی زیاتر ڕوو لە کوردستان بکەن، وەبەرهێنان بکەن و هەم خۆیان تێیدا سوودمەند بن، هەم یارمەتی ئێمەش بدەن، ئێمە زیاتر بتوانین کوردستان ئاوەدان بکەینەوە. من زیاتر لەوە کاتتان لێ ناگرم، جارێکی تر دەستخۆشیتان لێ دەکەم، هەر سەرکەوتوو بن، کوردستانیش هەر ئاوەدان بێت.
Bugün yayınımızı Yüksekova Haber olarak Erbil'den açıyoruz. Bir otel ve bir AVM'nin açılış törenine geldik. İş adamımız, Şemdinli iş adamımız Sayın Sabri Özel'le beraberiz. Sabri Özel pek çok yatırımları var Erbil'de. Bugün de bir otelle bir AVM'nin açılışı gerçekleşti. Açılışa Kürdistan Başbakanı Sayın Mensur Barzani ile bakanlar, milletvekilleri ve çok sayıda protokol üyeleri katıldı. Bugün hem otelin açılışı, hem AVM'nin açılışı, hem aynı zamanda buradaki yapmış olduğu yatırımlarla beraber Sayın Özel'le beraber olacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Bu ülkemizde bir felaket yaşadık. Gerçekten büyük bir felaketti. Çok düşündük bu açılışı erteleyelim mi, ertelemeyelim mi diye. Fakat daha önce planladığı için erteleyemedik. Türkiye'deki bu felaketten dolayı da biz herkes, bütün ülke ve ülkeler çok üzgün. Büyük bir yardımlaşma vardı. Halk yardımlaşması vardı. Bu da küçümsenmeyecek bir yardımlaşmaydı. Ülkemiz böyle bir felaket yaşadı. Hepimiz de çok üzgünüz. Bir projemiz vardı. Kürdistan için önemli bir projeydi. Alışveriş merkezi, otel ve Dünya Ticaret Merkezi. Sayın Başbakan'ın katılımıyla bugün açılışımızı yaptık. Bu projeyi Erbil'e kazandırdık. Onun için de gururluyuz, mutluyuz, huzurluyuz. Böyle bir projeyi bitirip halka açmamıza mutluyuz. Alışveriş merkezinde 600'e yakın insan, otelde de 200'e yakın insan, Dünya Ticaret Merkezi'nde de 100'e yakın insan. Yani toplam bir 1000 kişiyi geçecek. Bir Erbil Stil demir çelik fabrikamız var. Onda 1100 kişi çalışıyor. Med Stil var. Onda da 700 kişi çalışıyor. Yeni bir tesis daha açıyoruz. Onda da 200 kişi çalışacak. Yani toplam Erbil'de 5000 yakın çalışanımız olacak. Nevruz bütün halklara, halklarımıza, insanlarımıza kutlu olsun. Yarın da Nevruz'u kutlayacağız burada. Bir programımız da var. Çok değerli sanatçılarımız var. Onlarla beraber yarın da Nevruz'u kutlayacağız. Tüm Kürtlerin, tüm halkların bayramını, Nevruz bayramını kutluyorum.
Excellency, Prime Minister
Mr. Mesrour Barzani, distinguished guests, ladies and gentlemen. Gulan Park is a complex project which consists of a World Trade Center. Unfortunately, we faced great difficulties shortly after when we started the construction of the project. The first of these was ISIS. At that time, we were very undecided about whether to stop the project or not.
We are going to create a large park called Peace Park, where each tree will be named after a different country.
Thank you so much for your attendance today and have a lovely day and happy Nowruz again.